Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte gece yarısında bir dondurmacıda çalışacağız. Buna çok ihtiyacımız var. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Gecelerimi bu küçük dondurma dükkanını işleterek geçiriyorum. Bir hastalıktan muzdaribim. Bazen aslında orada olmayan şeyler görüyorum. Abo, cinlenmiş bu. Karanlıkta fısıldayan ve hareket eden şeyler. Deme abi. Evde yalnızım deme. Doktorlar tedavisinin olduğunu söylüyor ama henüz karşılayacak param yok. Ay. Bu yüzden gece gündüz çalışmaya, her kuruşu biriktirmeye devam ediyorum. Yine de ne yaparsam yapayım gölgeler beni hiç terk etmiyor gibi görünüyor. Paspası al ve zemini temizle. Bunu iyi dedin dayı. Of. Bıktım artık ama ben sizden ya. Bu pis insanlardan ben bıktım ya. Arkadaşlar böyle de pis etmezsin be. He? Vallahi hiç insan sevmiyorum ya. Gerçekten çocuk ve bazı yaşlılar dışında insan sevmiyorum yani. Şu pisliğe bak yani. Bu pisliği yapan insan olamaz abi. Ya da insandır yani. İnsanlar yapar çünkü böyle şeyleri. Evet tabi burada kirlendi. Ben mi döktüm bunları yoksa gelen kişiler mi yaptı? Vallahi bir, bir ürktüm ha. Ben bir ürktüm yani. Özellikle bu odadan. Arkadaşlar. Okey. Burası dondurma dükkanı. Alanımız. E, tuvalet kağıdını al ve tuvalete koy. Hey, iyi dedin onu dayı. Ay bundan geçemiyor muyum? Başımın belası. Tuvalet kağıdını aldım. Ve V C'lere koyuyor. Abidik. Diğerini de alalım. Çekelim bakayım. Abidik, tamam. Dükkan tabelasını çevire, e, müşterileri bekle. Hemen çevireyim efendim. Hoş geldiniz efendim. Daha hiç kimse yok biliyorum ama güzel güzel geldiniz. Haydi bakalım gelin gelin. Canınız dondurma çekmiyor mu gecenin bir yarısı ha? Kilo almak istemiyor musunuz? Buraya gelin. Evet. Ee, buyur abim. Oh be, sonunda hala açık bir yer. Evet, gece yarısı dondurma satan tek benim zaten abi. Fabrikada çifte vardiyadan çıktım. Orada her şey yağ ve metal gibi kokuyor. Abo işçi abim. Bugün tek istediğim tatlı bir şeydi. Yaşadığımı bana hatırlatacak bir şey. Abi benden olsun be sana. İşçi abim benim. Bir kase e, yaban mersini verebilir misin? Sadece yaban mersini. Basit olan en iyisidir. Hemen abime bir kase yaban mersini verelim. Abime. Abim bir kase yaban mersini istiyor. Ben vermez miyim? Buyur abim. Teşekkürler dostum. Bugünümün en iyi yanı olabilir. Sağ ol abim. Ha.
Para üstü kırk iki. Tamam. Abimizi dolandırmayalım sakın. Sakın ha. Bay bay abi, hoşça kal. Yine gel, bekleriz. Ben hep açığım zaten. Mecburum. Burada çalışmaya mecburum. Hiçbir yere gidemiyorum. Beni buraya bağladılar resmen. Hadi bakalım. Ne kadar sattık bu arada? Dondurmayı fark etmedim. Ha, sekiz lira. sekiz dolar. Okey. Gayet iyi. Hadi canı dondurma çeken yok mu gecenin bir yarısı? Hamile olan falan yok mu? Hoş geldin Keltoş abim. Hoş geldin. Burası ne zaman açıldı? Dün. Sana hesap mı vereceğiz bir de? Yıllardır dondurma yemedim. Sadece burada durmak bile garip hissettiriyor. Ne alaka? Hapishanede bize asla tatlı bir şey vermezlerdi. Ay üzüldüm bir anda. Sadece ekmek, çorba ve bazen çürük bir elma mı abi? Tamam ya. Benden sana yine bedava olsun hadi. Neyse, bir kilo iki top yaban mersini ve bir top vanilya istiyorum. Bir kilo iki top yaban mersini. Bir topumuz neydi? İki top yaban mersiniydi. Abo abi bitti ya yaban mersinim. Ne yapacağız şimdi? Bunu alıp yaban mersini yapacağız. Ha, sugar, milk, yaban mersini. Okay bro. Burada bekleteceğiz. Tamam. Aldım bunu, gidiyorum arkadaşlar. Evet. Ee, sugar, milk, yaban mersini. Çalıştır. İşte bu be. Haydi bakalım. Güzel güzel vallahi. Dondurmayı da yani. Abi bayağı bekleteceğiz ama. Bu hemen donuyor mu ki acaba? Arkadaşlar bir bilemedim. Abi sen bir de vanilya mı istiyordun? Şuradan sana da bir top vanilya vereyim. Diğer top da gelecek. Herhalde donmuştur diye düşünüyorum. Acaba dondu mu? Sanırım donmuş. Vallahi donmuş gibi. Yes, yes abim, sana iki yaban mersini. Buyur. Buyur abim. Teşekkürler. Belki daha sık uğrarım. Okey. Ee, para üstü on üç lira. bir, iki, üç. Eğer polis beni kovalamayı bırakırsa tabii. Abi sen uğrama ya. <laughs> Sen git abi, tamam mı? Sen uğrama lütfen. Sen beni bir gerdin. Evet arkadaşlar. Şurayı kapatalım da elektrik faturası çok gelmesin. Bekliyorum. Neden bugün işler bayağı kesat? Kimse gelmiyor baksanıza. Hoş geldin bıldırcın. Ay senin ben. Bak. Cino. Merhaba bayım. Ben kadınım yalnız.
Annemle karşıdan karşıya geçerken bu dükkanı gördüm. Ondan dondurma istedim ama hayır dedi. Son zamanlarda hep hayır diyor. Anne ne derse o, gece yarısı dondurma yenmez yavruç. Bu yüzden ondan gizlice kaçtım ve buraya geldim. Umarım öğrenmez. Al işte suçuna beni de ortak edecek şu an. Babam eve gelmediğinden beri çok üzgün. Bir kilo, bir top çikolata, bir top limon ve bir top vanilya alabilir miyim lütfen? Alabilirsin canım benim. Çikolata, vanilya ve limon istedin değil mi? Al bakalım. Al git, bir daha gelme. Teşekkürler bayım. İyi günler canım. Ee, beş, bir, iki, üç. Bay bay. Annen, annenin kızlı işleri çevirme. Ben biraz dondurma yapsam iyi olacak gibi de. Neyse. Bekleriz artık. İşe göre müdahale ederiz arkadaşlar. Evet, bekliyorum hala. İşler bayağı gerçekten sıkıntılı. kırk yılda bir müşteri geliyor. Onlar da böyle tuhaf tipler. Gece yarısı yiyen dondurma yiyenden ne bekliyorsun ki? İyi akşamlar, burası güzel kokuyor. <laughs> Yani <laughs> ne alaka, benim kokumdur canım o. Dondurma her zaman anıları canlandırır. Komik olanları, bazen kanlı olanları. Çok yanlış düşünüyorsun. Bilirsin, insanlar korktuklarını çığlık atar ve o çığlık neredeyse soğuk bir şeyi ısırdığında çıkan sese benziyor. Hayatımda bu kadar psycho <laughs> bir dondurma düşüncesi duymadım gerçekten. Neyse, bir külahın içine üç top limon koyarak beni şaşırt. Niye seni şaşırtayım? üç top limon. bir, iki, al işte limon bitti. Bekle. Bekle lan. Seni şaşırtacağım şimdi, bekle. <laughs> Ne alakaysa ya. Şeker, e, süt ve limon arkadaşlar. Beni izliyor bu. Gerildim bak. Ne izliyorsun beni? İnşallah beni buraya kilitlemezler bak. Eğer biri beni buraya kilitlerse altıma ederim. Var ya. Altıma hemen ederim yani. Herhalde olmuştur diye düşünüyorum. İki saniye içinde donduğunu düşünüyor hatta daha donmamış arkadaşlar. Anam. Anam, kendi kendimi kilitledim. Dondu mu? Donmuş vallahi. Kız hadi çık şuradan. Vallahi beni oraya <laughs> şey yaparsanız, sıkıştırırsanız çok korkarım. Üç top dondu şey demişti, limon demişti değil mi? Al. Kanlı olanmış. Al. Teşekkürler. Yarın akşam geri geleceğim. Eğer ışıkların hala yansa. Yarın kapalıyız abi. Bak yanmıyor ışıklar. Işıklarımızda bir problem var beyefendi. Gidin ve bir daha gelmeyin. Okey. Lütfen.
Işığı nasıl kapatabiliriz o geldiği zaman acaba? Ee? Kimse yok mu? Kapasak mı? Aha polis geldi. Vallahi polis geldi. Ne alaka şimdi? Abi iyi akşamlar. Güzel bir dükkan var burada. Hmm. Bu mahallede dolaşan şüpheli bir adam hakkında ihbarlar alıyoruz. Kalın siyah saçları var. Büyük kaba görünümlü bir adam. Muhtemelen sigara kokuyordur. Aklına bir şey geliyor mu? Neyse zamanını boş harcamayayım. Bana sadece bir kase çikolata ver lütfen. Abi vereyim. Ee, ben bilmiyorum bu arada. Adam madam. Tamam. Kaşık da vereyim abi. Al buyur. Teşekkürler, kendine iyi bak. Eğer garip bir şey görürsen bize haber ver. Ee, garip bir şey görürsem sana haber veremem dostum. Haydi bay. Yoksa beni keser vallahi o gelen kişi. Nakitimiz elli sekiz dolar. Bir dondurmadan elli sekiz dolar iyi mi? Bence çok iyi değil. Ne yapalım? İhtiyaçlarımızı karşılamak için burada gece gündüz çalışıyoruz işte. Elimizden ne gelir başka? Kimse de gelmiyor zaten. Aha geldi. Ay bu çok korkunç. Ay bu çok korkunç gerçekten. Sen... Ah burası. Ah neresi? <laughs> Ne kadar şirin bir dükkan açmışsın. Yine de hava burada ağır geliyor. Sen de hissediyor musun? Sanki duvarlar sır tutuyor. Sen yalnızken onları kulağına fısıldamak için bekliyor. Normalde artık tatlı yemem. Doktorum kaçınman konusunda ısrar ediyor. Gereksiz bilgi vermeyin bana. Ama bu gece, bu gece farklı hissediyor. Ya bunları ben... Of döveceğim şimdi. Ölülerin bile tat almak için geri dönebileceği türden bir gece. Siz ne saçmalıyorsunuz gece gece ya? Rahmetli kocam beni her pazar dondurma yemeye çıkarırdı. Her zaman bir kase paylaşırdık. Sadece bir. Çünkü çok fazla tatlılığın istenmeyen şeyleri çağırabileceğini söyledi. Ne diyorsun bacım? Bana sadece çilekli küçük bir kase hazırlayabilir misin lütfen? Çilek her zaman onun favorisiydi ve kırmızı ne kadar güçlü bir renk. Sence de öyle değil mi? Aşkın rengi ve uyarıların. Ne diyorsun sen ya pislik kadın? Şunu bir çilek verek de gitsin ya. Ay bir daha çilek yemeye gelirse tekrar yapacağız. Teşekkür ederim canım. Bir an için sanki onun yanında oturuyormuşsun gibi hissettim. Ay bu da bana taktı. Arkadaşlar. Yürü git gelme. Ama dikkatli ol. Boş sandalyelere çok uzun bakma. Bazen çok uzun süre boş kalmazlar. Dedi ve gitti. Bütün deliler beni buldu arkadaşlar. Gerçekten hepsi beni çekiyor. Belki de bugün bu kadarlık yeter. Dükkanı kapatıp biraz dinlenmeliyim. Kesinlikle. Burası geçen her saat daha da ağırlaşmaya başladı. Dükkanı kapatıp biraz dinlenmeliyim. Gerçekten arkadaşlar. Benim bir midem bulandı. Şöyle bir dükkanı kapatalım mı? Ay önce temizleyip sonra mı kapatacağız ya? Uf ya neden ya? Neden? Aa! Altıma ettim dayı.
Allah seni kahretsin pislik. Oy. Ah merhaba. Nereden çıktın kız seni? Seni korkuttuysam özür dilerim. İstemeden oldu. İçeri girdiğimde boş görünüyordu. Bu yüzden sadece bir önce tuvalete girdim. Eğer birini korkuttuysam gerçekten çok üzgünüm. Gerçekten istemeden oldu. Bak şimdi dostum. Bu yerdeki paspası görüyor musun? Bunu? Evet. Aslında sadece bir kilo, kilo iki top limon ve iki top vanilya almaya gelmiştim. Umarım sonra olmaz. Ay gerçekten çok korktum bu arada. Bir anda kalbim durdu. Ee, ve tekrar az önceki karışıklık... Ya hayır bu arada. Yok. Kapattık dükkanı. Yürü git. İşim benim yerleri temizlemek. Çık git hadi ya. Pislik. Yüreğimi indirdi ya. Vallahi çok korktum. Of. Oh. Tuvalet kağıdını al ve tuvalete koy. Of bir de buna... Ah, seni de temizleyeyim mi? Neden böyle şeyler yapıyorum ya? İstemiyorum ya. Tuvalet kağıdını alıp ne ara bitirdin tuvalet kağıdını bu arada? Allah Allah. Sadece onu yapıyorum bu arada. Tuvaletleri kim temizleyecek? Gitti mi bu? Embesil hala duruyor orada. Dükkan tabelasını çevir ve ayrıl. Kapalıyız. Hadi çık. <laughs> Diye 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 gitti. Bitti mi? Eee çok kolaydı ama yani. Hemen bitti. Evet arkadaşlar, geldiği zaman oyunun devamını oynamalıyız bence. Ama gerçekten son dakika beni bir altıma ettirdi. Demosu gayet güzeldi bence. O yüzden tam sürümde görüşürüz. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte korkmuşsundur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.